Sayfa yüz doksan yedideki yedinci soruyla devam ediyoruz. Erkan'ın şekil birde verilen renkli kalemlerinin uzunlukları sırasıyla üç, beş, altı, sekiz ve on iki santimetredir demiş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Kalemlerin kalınlıkları dikkate alınmayacaktır diyor. Ee, ne demiş? Erkan'ın bu kalemlerden herhangi üçünü kullanarak kaç farklı üçgen oluşturabileceğini bulunuz. Ee, kalem uzunluklarımızı ben yazayım. üç vardı, beş, altı, sekiz ve on iki idi. Ee, yani bunu küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru deneyeceğiz. Ee, herhangi bir kısa yolumuz yok. Ee, üç, beş, altı. Bunu çizebilir miyiz? Evet, çizebiliriz. Nasıl buluyorduk? Seçtiğimiz bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olacaktı. Ee, örneğin beşi seçtim. Diğer ikisinin toplamı dokuz, farkı üç. Gördüğünüz gibi beş bu arada o zaman çizebiliyorum. Ee, bu şekilde devam ederseniz üç, beş, altı, üç, altı, sekiz. üç ile başka çizebileceğim yok. üçü eledim. Sonra beş, altı, sekiz, altı, sekiz, on iki çizebiliyorum. Bir de beş, sekiz ve on ikiyi çizebiliyorum. Başka çizemedim. Yani deniyoruz. Burada kısa bir yolumuz yok. Toplam kaç tane? beş tane farklı üçgen oluşturabiliyoruz. Şimdi altta demiş ki Erkan, Erkan kahverengi ve mavi kalemleri şekil ikideki gibi alfa büyüktür doksan derece olacak biçimde düz bir zemine yerleştirecektir. Erkan'ın şekil ikideki üçgeni tamamlayabilmesi için şekil birdeki kalemlerden kaç tanesini alması gerekir diyor. Ee, şöyle yapalım. Ana şeklin üzerine gidelim. Buradaki açı doksan dereceden büyükmüş. Dikkat edin. Burası altı birim. Burası sekiz birim. Ee, bizden burada birazcık zenginleştirme yapmamızı istemiş. Şöyle söyleyeyim. Ee, bizim dik üçgende Pisagor bağıntımız vardı. Onu şöyle bir hatırlatalım. Burası A, burası B, burası C ise dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşitti. Yani A kare artı B kare C kareye eşitti. Burası doksan derece olduğunda. Eğer açı doksan dereceden büyükse, şuraya alfa dedim. Alfa açısı doksan dereceden büyükse o zaman C kare büyüktür A kare artı B kareden. Dikkat edin, C kare büyüktür A kare artı B kareden. Eğer doksan dereceden küçükse C kare küçüktür A kare artı B kareden olmalı. Şuraya da alfa küçüktür doksan derece yazdığımda. Şimdi eğer burası doksan derece olsaydı altı kare artı sekiz kare otuz altı artı altmış dört yüz yaptı. onun karesinden burası on olacaktı. Ama alfa doksandan büyük olduğuna göre buradaki kenarın ondan büyük olması lazım. Dikkat edin. Şuraya ben x dersem x büyüktür on olacak. Ee, nereden küçük olacak? İki kenarın toplamı on dörtten de küçük olacak. O zaman bu ikisini birleştirirseniz eğer x on dört ile on arasındaki değerleri alıyor. on dört ile on arasında. Burada hangisi var? Sadece on iki var. O yüzden on iki olmalıdır diyebiliriz. Veya şunu da söyleyebilirsiniz. Alfa doksandan büyükse en büyük kenar e, x'tir. Mecburen sekizden büyük olması lazım. sekizden büyük olan da sadece on iki var deyip on ikiyi alabilirsiniz. Dolayısıyla B seçeneğimizin cevabı bir tane olacaktır. Ee, sonraki sorumuza geçelim. sekizinci sorumuz. sekizde bize ne demiş? Aşağıdaki görselde nehir ağızlarını temizlemek ve nehirleri atıklardan arındırmak için kullanılan bir araç verilmiştir. Araç operatörü A C kolunu C noktası etrafında, A C kolunu dikkat edin C noktası etrafında hareket ettirerek uzunluğu sabit çelik halatla vincin ucundaki toplama kafesini indirip kaldırabiliyor. Yani bunu hareket ettiriyorsa o bu tarafa veya diğer tarafa doğru gidecek. Bu tarafa doğru gittiğinde yukarıya çıkmış oluyor. Sağ tarafa doğru gittiğinde de aşağı doğru inmiş oluyor. Ne demiş? Görselde A C uzunluğu on iki, B C uzunluğu yirmi metre ve toplam toplama kafesi su yüzeyinde olduğuna göre, tam su yüzeyindeymiş toplama kafesi, dikkat edin. Toplama kafesi suyun içine girerken A ve B noktaları arasındaki çelik halatın uzunluğu azalır mı, artar mı demiş. Toplama kafesi suyun içine girerken, yani bu aşağı doğru gittiğinde bu bu tarafa doğru, bu diğer tarafa doğru gelecek. Dolayısıyla A B mesafesinin ne olması lazım? Giderek azalması lazım. O zaman A B uzunluğu azalır diyoruz A şıkkı için. B'de ne demiş? A ve B noktaları arasında halatın uzunluğunun metre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değerini bulunuz demiş. Yani burada neyi istiyor aslında? Üçgen eşitsizliğini oluşturmamızı istiyor. Hemen soruya dönüyorum. Şunları sileyim. Videoyu geriye alıp oraya tekrar dönebilirsiniz. Şuraya x dersem eğer, A B halatı çünkü. X diğer iki kenarın toplamı yani yirmi artı on ikiden küçük, farkı yirmi eksi on ikiden büyük olmalı. sekiz küçüktür, x küçüktür otuz iki olacak. Dikkat edin. Ne sormuş? Metre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri. otuz ikiden küçük olacaksa en büyük tam sayı değeri otuz bir olmalıdır diyoruz. Ee, C'de ne demiş?
A C B açısının ölçüsü B A C açısının ölçüsünden büyük değerler almaya başladığında. Ee, şimdi ben şekle geleyim. Şunu aşağıya alalım. A C B üçgenimiz var. on iki, yirmi. Şöyle A C B üçgenimiz var. Burası on iki, burası yirmi. A C B açısının ölçüsü A C B yani şuradaki ölçü alfa. B A C açısının ölçüsünden büyük değerler. B A C yani beta'dan büyük değerler aldığında. Şimdi alfaya karşılık gelen kenar A B kenarı, dikkat edin. Beta'ya karşılık gelen kenar da yirmi. O zaman A B'nin ne olması lazım? yirmiden büyük olması lazım. Kafesin B noktasına uzaklığı nasıl değişir demiş. Şimdi A B yirmiden büyük olursa, şekle tekrar dönüyorum. O zaman benim A C kolunu aşağıya doğru çekmem lazım ki şu uzunluk yirmiden büyük olsun. E bunu aşağıya doğru çekersem ne olur? Kafes yukarıya doğru çıkar. O zaman şöyle diyelim. Nasıl değişir? Kafes yukarı doğru hareket eder. Evet, sayfa yüz doksan yedi bu kadar. Sayfa yüz doksan sekizdeki sorularla devam edeceğiz.